Kurtuluş Savaşı'nda çektiğimiz sıkıntıların, yaptığımız fedakarlıkların ve verdiğimiz şehitlerin bu topraklar üzerindeki en büyük anlatıcısı, vatan şairi Mehmet Akif Ersoy. Karagümrük'te bir akşam vaktiydi. Duvarları beyaz badanalı mütevazı evindeki Buharalı Emine Hanım, kucağındaki yeni doğan oğlunun ileride neler yapacağını bilmediği mübarek ellerini öpüyordu. Mehmet Akif Ersoy, 1873 yılının 20 Aralığında İstanbul'da doğdu. Doğduktan sonra da babası, Fatih Medresesi'nin disipliniyle tanınan hocası Hafız Tahir Efendi'nin dizinin dibinden asla ayrılmadı. Okul çağına gelince babası boynuna kitapları asıp onu mahalle mektebine gönderdi. Akif çok zekiydi ve dinlediğini asla unutmuyordu. Ama yine de haylazlıklarıyla mektep hocasının uzun sopasını başına yemekten pek kurtulamıyordu. Lise çağına gelince hiç düşünmeden girdiği Mülkiye Lisesi'ni bitirdiği yıl her şeyi ona öğreten babasını kaybedince omuzlarına artık kız kardeşinin ve annesinin ağır sorumluluğu yüklendi. 1889'da Halkalı Baytar Mektebi'nde üstünde beyaz önlük, hayvan anatomisiyle içli dışlıyken elinin kalem tuttuğunu fark edip kendi sözcüklerinden kendi şiirlerini yazmaya başladı. Baytar Mektebi'ni bitirir bitirmez büyük bir arzuyla aşık olduğu İsmet Hanım'la evlendi. Artık mürekkep kokan şiir kitapları çıkartıyor, küçücük puntolu dergilere yazılar gönderiyordu. O yıl İttihat ve Terakki'nin adamı olarak Yemen'e gönderildi. Çanakkale Savaşı'nın sonucunu Yemen'de öğrendi. Büyük üzüntü duyduğu o günün gecesinde bir hilal uğruna ya Rabbi ne güneşler batıyor dizeleriyle ezberlenen muhteşem Çanakkale şiirini yazdı. İşgal altındaki İstanbul'da bulunan Dost Meclisi'nden bir haber duydu. Cesur ve vatansever bir paşa, Anadolu'da yeni bir bağımsızlık mücadelesi başlatmıştı. Bunun üzerine her şeyini feda etmeye hazır bir şekilde Anadolu'ya geçti. Bağımsızlık mücadelesine katılarak camilerin önlerinde vaazlar verdi. Sesi gürdü ve inatçıydı. Kastamonu'da binlerce kişiyle tek yürek bağımsızlık diye bağırdığında sesi Gaziantep'ten, Urfa'dan yankılandı. Büyük zaferin ardından Atatürk'ün isteğiyle Burdur Milletvekili olarak meclise girdi. Yakın arkadaşı Hamdullah Suphi, ihtiyaç duyulan ve bu milletin canından bir parça taşıyacak milli marşı sadece onun yazabileceğine inanıyordu.
Mehmet Akif de onu kırmadı ve bir milletin uyanışını o dönem maddi yetersizlik yüzünden Ankara'da tek başına kaldığı Taceddin Dergahı'nın duvarlarına ince ince işledi. Yazacak kağıdının olmaması da bunun bir diğer sebebiydi. Meclis kürsüsünde sırtında arkadaşının paltosuyla şiirini "Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal" diye bitirirken herkes çoktan ayağa kalkmış, gözyaşları içerisinde alkışlıyordu. İlerleyen yıllarda sık sık Kahire'ye gitti. Mısırlı çocuklara dersler verdiği ve şiirler yazdığı o dönem doktorlara karaciğerinden şikayet ediyordu. Bir pençe gibi bedenini kavrayan siroz yüzünden İstiklal şairimiz 1936 yılının 27 Aralık'ında İstanbul'da odasından penceredeki kuşlara bakarken son nefesini verdi. Uzun süre İstanbul'dan ayrı kalması yüzünden çok az kişinin katılımıyla yapılan cenaze törenine haber vermeden gelen 200 kadar üniversite öğrencisi Akif'in naaşını canını vereceği al bayrağı sararak defnettiler.